Avrupa'nın birçok kentinde camiler dolup taştığı için bayram namazı cami avlularında kılındı. Almanya'nın başkenti Berlin'de Şehitlik Camii'ne gelen cemaat, caminin namaz kılınan birinci ve ikinci katının yanı sıra iki kattan oluşan zemin katları da doldurunca vatandaşlar namazlarını mezarlıkların da bulunduğu cami avlusunda kıldı. Bayram namazına Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçisi Hüseyin Avni Karslıoğlu ile Berlin Başkonsolosu Ahmet Başar Şen de katıldı. Büyükelçi Karslıoğlu bayram namazının akabinde vatandaşlara ve tüm Müslümanlara seslendi ve bayramlarını mübarek etti. Karslıoğlu duygularını Samanyolu Avrupa Haber mikrofonlarıyla paylaştı.
Bugün bayram namazı Şehitlik Camii'nde beraber idrak ettik. Gördüğünüz manzara e, çok insanı duygulandırıyor. Kalabalığın oluşu, gençlerin katılması e, bizleri tabii mutlu ediyor. Bu bilincimizin, bu güzelliğimizin devam ettirilmesi, güzel bir şekilde devam ettirilmesi, e, insan tabii bundan gurur duyuyor. E, bütün vatandaşlarımızın, büyük küçük, bütün dünyadaki kardeşlerimizin, Müslümanların bayramı mübarek olsun.
Berlin Şehitlik Camii'nde bayram namazı kılanlar arasında yerini alan Berlin Başkonsolosu Ahmet Başar Şen, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hatırlatarak vatandaşlara uyarıda bulundu.
E, malumunuz otuz bir Temmuz bir üç Ağustos tarihleri arasında Berlin'de Olimpiyat Stadyumunda vatandaşlarımız Cumhuriyet, e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçiminde oy kullanacaklar. Oy kullanmak için her bir seçmenin oy kullanacağı günü ve oy kullanacağı sandığı bilmesi gerekiyor. Bunun için de görev bölgemizdeki ve yurt dışındaki bütün seçmenlerden özellikle ricamız y s k nokta gov nokta t r internet adresine girip oradan, e, bu dört gün yapılacak olan seçimlerin hangi gününde ve hangi sandıkta oy kullanacaklarına bakmaları ve bunu öğrendikten sonra seçim lokallerine gelmeleri. Hangi sandıkta ve hangi günde oy kullanacaklarını bilmeden seçim lokaline gelmeleri durumunda bu vatandaşlarımızın oy kullanmaları mümkün olamayacak ve oy kullanacağı günü kaçırması durumunda seçmenlerin, e, ondan sonra kalan tek imkan, e, Türkiye'ye giriş ya da çıkışlarda veya Türkiye'de bulundukları sırada sınır kapılarında oy kullanmaları olacak.
Müslümanlar Ramazan bayramını en güzel şekilde idrak etmek için mezarlıklara da koştu. Kabirlerin başında dualar edilip Yasin-i Şerifler okunurken bazı şehirlerde cami dernekleri de organize olup cemaat halinde kabir ziyareti düzenledi.